I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde ölümsüz olmanın üç yöntemini sizlere göstereceğim. Tabii ki bunun komut bloklarıyla gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Nasıl olduğuna bakacağız. Aslında komutlar çok kolay. Nasıl yazıldığını göstereceğim. Hangi komutların hangi komut bloğu içerisine yerleştirmeniz gerektiğini de anlatacağım. Tabii ki aynı zamanda bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan map'i indirerek de kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Hangi komutları nasıl yazdığımı da görebilirsiniz ve aynı zamanda açıklamalar kısmına da komutları tek tek girmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle attığım blokları tekrar toplamak istiyorum. Burada bir sürü komut bloğu israfı yaptık. Bunları toplayalım. Hemen envanterimizi temizleyelim. Daha sonra game modu survival moduna alarak başlayabiliriz. Evet, gamepad'i bir tarafa bıraktıktan sonra hemen şöyle öncelikle envanterimizi temizleyelim. Clear komutuyla temizledikten sonra ileri diyoruz ve aynı zamanda game modu değiştirerek survival moduna da almak istiyorum. Evet, G M mode C C yo S yapacaktık değil mi? Aynen. Evet, game modunu da hayatta kalma olarak ayarladık. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğinizde, yani bu map'i indirirseniz eğer oyuna girdiğinizde böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Hoş geldin, hadi başlayalım diye bir tane de uyarı vermişim. Buradan devam ettiğimizde hemen sağ tarafta görebileceğiniz üzere aslında ilk başta soldan üç tane komut bloğunu kullanarak kodlarımızı kullanacağız ya da neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Tabi burada en sonda da tüm efektleri temizle diye bir tane komut girmişim. Yani kullanacağımız efektleri de temizlemek istediğimizde o komut bloğunu kullanacağız. Aynı zamanda yükseğe ışınlan diye burada ayrı bir tane de komut bloğu girdim. Neden? Çünkü yükseğe çıkacağız. Oradan atlayıp düşüp ölüp ölmediğimize bakacağız arkadaşlar. Birinci komutumuzla başlayalım. Birinci komutumuz sonsuz koruma kalkanı. Yani bu bir efekt veriyor arkadaşlar ve sonsuz şekilde bir kalkana sahip olabiliyorsunuz. Bu şekilde ölmüyorsunuz. Hemen komutu çalıştırmak istiyorum. Çalıştırdığımda ekranın sağında da görmüş olduğunuz gibi zaten efektimiz aktif oldu. Şimdi sonsuz ölümsüzlük koruması aldım. Hemen şuradan yukarı doğru ışınlanalım arkadaşlar. Işınlandıktan sonra evet böyle yükseğe ışınlandım ve aşağı atlayacağım. Bakalım neler olacak. Aşağı doğru atladım. Ölmeyeceğim tabii ki. Sonuçta ölümsüz olmanın üç yöntemi diye video başlığı koymuşuz arkadaşlar. Ölecek değiliz değil mi? Aynı zamanda şuradan bakalım vindikatör mü ne, öyle bir şey alalım arkadaşlar. Ölümsüz olacağız. Bir, bir dakika, bu baltalı köylü. Aynen arkadaşlar, baltalı köylüyü bir dakika spawn edelim. Baltalı köylü de bizi öldüremeyecek aynı zamanda. Hemen onu da şöyle alalım. Tamam, kılıcımızı da alalım. Baltalı köylüyü spawn edelim. Bakalım bizi öldürebilecek mi? Evet. Yani öldüremeyecek, boşuna uğraşıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi istediği kadar bize saldırı gerçekleşsin. Yani illa baltalı köylü değil, herhangi bir zombi olabilir arkadaşlar veya herhangi bir başka kötü yaratık da olabilir. Kim saldırırsa saldırsın artık ölümsüz olduk. Baltalı köylü bu arada, hadi seni de öldüreyim abi, tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki bu e, ölümsüzlük efektini ya da bu ölümsüzlük komutunun içerisinde neler yazdığını göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz bunu da değiştirebilirsiniz. Hemen game modu değiştiriyorum. Game mode S yapıyorum ya da C yapıyorum. S nereden çıktı? Game mode C yaptıktan sonra ileri diyorum ve komut bloğunun içerisine bakacağız şimdi. Komut bloğunun içerisindeki küçük bir kod, kodu değiştirerek de tüm canlılara, yani moblara olsun, tavuklara olsun, köylülere olsun, ineklere olsun, koyunlara olsun, hepsine birden ölümsüzlük efekti verebileceksiniz. Burada tek değiştirmeniz gereken arkadaşlar P, at P yazan yeri at E olarak değiştirmeniz lazım. Hemen onu da gösteriyorum. Şuraya E yazıyorsunuz. Resistance, resistance. Aynen arkadaşlar, resistance e, buraya e, bir milyon mu yazalım? Bakalım bakalım kaç tane sıfır kattım. Aynen bir milyon yazalım. iki yüz elli beş yazalım sonuna da. İleri diyelim, bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet, içerisindeki komutu değiştirdim e, ve hemen e, şuradan game modu değiştirsem, bir dakika bunu kapatayım. Hatta tüm efektleri önce bir kapatayım şuradan. Tamam, tüm efektler gitti. Şimdi komutumuzu çalıştıralım. Bakalım tüm canlılar ölümsüz oldu mu? Aslında ben burada bir canlı arıyorum. Şurada domuz var. Domuzları da yani bir öldürmeye çalışalım. Ölümsüz olmuşlar mı? Evet arkadaşlar, onlar artık ölümsüz oldu. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde ölmüyorlar. Yani komut bloğunun içerisindeki küçük bir kodu değiştirerek artık dünyadaki bütün canlılarda ölümsüz yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi o asla ölmeyecek arkadaşlar. Her neyse, göstermiş olduğum komutumuzu, dilerseniz komutumuzu tekrar temizleyelim ve ikinci ölümsüzlük yöntemimiz neymiş ona bir bakalım. Şunu temizlemek istiyorum. Aynen şuradaki komut bloğunu kullanarak bütün efektleri kaldırdık. Ve şunu da kapatalım tekrar. Tekrar Game Mode S yapalım. Evet, Game Mode S yaptıktan sonra hayatta kalmaya ayarladım. İkinci komutumuz neymiş? Sonsuz ölümsüzlük totemi. Evet, bu da gerçekten güzel komutlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani sonsuz ölümsüzlük totemi ne oluyor? Hemen onu da anlatmaya çalışacağım. Öncelikle efektimizi aktif ettiğimizde görüyorsunuz bir tane sağ elimize ölümsüzlük totemi verdi. İlla sol elimizde olmasına gerek yok. Ekran altındaki slotlara dokunduğunuzda arkadaşlar göreceksiniz ki o slot, o slotlar da değiştiği andan itibaren, bu arada ben değiştiremiyorum. Evet, hangi slota dokunursanız dokunun yani ölümsüzlük totemi veriyor. O slotlara da ölümsüzlük totemi veriyor. Bu şekilde arkadaşlar sonsuz bir ölümsüzlük totemine sahip olabiliyorsunuz. Öncelikle şuradan bir tane ne alalım? Bir tane yine baltalı köylü alalım. Veya bir tane zombi alalım. İne, bir dakika, inek almayalım. Zombi var mıydı? Yoktu. Ee, baltalı köylü alalım. Baltalı köylüyü niye alamıyorum? Ha, slotu değiştiremiyoruz. Aynen abi. Neyse, ben bunu göstereyim. Ölümsüzlük totemi şu arkadaşlar. Sonsuz şekilde yukarı doğru ışınlanalım. Aşağı atlayacağız. Ölmediğimizi göreceksiniz. Ve elimizden ölümsüzlük totemi de gitmiyor tabii ki. Bakın öldük. Tekrar çıkıyorum, atlıyorum. Tekrar ölümsüzlük totemini kullanıyoruz. Yani bu, bu şekilde sonsuz şekilde ölümsüz olabiliyorsunuz. Aslında ben burada hemen efekti kapatmak istiyorum. Bir saniye, efekti kapatayım. Baltalı köylü alayım abi bir tane kendime. Şöyle aynen efekti Şöyle kapattım. Temizledim. Game modu da değiştirelim. Neden diyeceksiniz. Game mode. Ee, Game mode C yapalım öncelikle. Bir dakika. Game mode C, tamam, ileri diyelim. Ve bir dakika, ileri dedik mi? Aynen arkadaşlar, Game mode C dedik. Buradan hemen e, envanterimizden şu totemleri bırakalım abi, elimizde olmasınlar. Vindikatör alalım. Baltalı köylü alalım. Baltalı köylü bakalım. Şuraya baltalı köylüyü önce spawn edelim. Nerede? Tamam. Şimdi efektimizi çalıştıralım. Aynen, efektimiz neredeydi? Dur, Game Mode S yapalım. Hayatta kalmaya ayarlayalım. Game Mode S yaptım. İleri diyorum. Şimdi hayatta kalmaya ayarladım. Gelecek o bana. Efekti çalıştırdım. Geliyor abi. Gel abi. Gel. Saldır. Bakın arkadaşlar, sonsuz ölümsüz oldum. <laughs> Gel abi, saldır. <laughs> Arkadaşlar bu komut çok güzel ya. Yani hiçbir şekilde ölmüyorsunuz. Biraz sesi kısayım bu arada. Çok gürültü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Evet, Game Mode C yapalım. Game Mode C yapalım. Saldırı <laughs> bitsin abi. Aynen, Game Mode C yapalım. İleri diyelim, saldırı geçsin abi. Aynen, şunu da bir, bir dakika, baltalı köylüyü de öldürelim mi? Nerede abi? Bizim kılıcımız yok değil mi? Şuradan kılıç alalım. Ee, baltalı köylü ortalarda dolanmasın abi. Aynen, gel. Öldürelim. Abi kılıç almadım mı ben ya? Lanet olsun. Kılıca dokundum, kılıç geldi. Ha tamam, efekt çalıştığı için. <laughs> Tamam, efekt çalıştığı için kılıç elimize gelmiyor. Neyse. Tamam, gel abi, vindikatörü öldürelim, baltalı köylü. Aa, lanet olsun, lanet olsun. Kılıcımızı alalım. Evet. Gel abicim sen. Çünkü ortalarda dolanma. Öbür efektleri gösterirken sen işimizi bozabilirsin abi. O yüzden seni bir öldürelim. Tamam. Şimdi tüm efektleri de temizledik mi? Bakalım. Efektleri de temizleyelim. Hatta şöyle şunu kapatıp açalım. Efektler temizlendi. Her neyse. Şimdi burada üçüncü olarak komut bloğumuzun içerisine sonsuz sağlık kalp seviyesi. Gerçekten bu on numara bir şey arkadaşlar. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Şöyle envanterimi açıyorum. Bir dakika, game moda geçme hemen ya. Değil mi? Game modu değiştirim hatta. Dur bakalım. Game mode S yapalım. Game mode S yaptıktan sonra hayatta kalmaya ayarladım. Şimdi arkadaşlar sonsuz sağlık kalp seviyesi ne demek istiyorum? Ekranın sol üst köşesinde görebileceğiniz üzere toplamda on tane olması gerek. on tane sağlık seviyemiz var. Yani kalbimiz var arkadaşlar. Şimdi biz bunu sonsuz yapacağız. Nasıl olduğuna bir bakalım. Öncelikle şuradan birkaç tane elma alıyorum kendime. Elmayı da aldıktan sonra şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen efektimizi çalıştıralım. Efekti çalıştırdığımızda da ekranın solunda görmüş olduğunuz gibi bir sürü kalp çıktı abi. Bu nedir diyenler olacaktır. Bakın orada sağlık seviyemiz de yavaş yavaş yükseliyor. Çünkü açlık seviyemiz tam olursa sağlık seviyemiz de yükselir.
Şöyle elma yediğimizde olayı bir görün bakalım arkadaşlar ne olacak. İşte elmayı, Golden Apple'ı yemiş olduğumuz andan itibaren sağlık seviyemiz çok çok yükseliyor. Yani bu da bize arkadaşlar sonsuz bir ölümsüzlük kazandırıyor. Bunun nasıl olduğunu görelim. İsterseniz hemen yukarıya doğru bir ışınlanalım tekrar. Yükseğe ışınlandıktan sonra aşağı doğru atlıyorum. Bakalım ölecek miyim burada? Evet, ölmedim. Tabii ki kalplerimizin birçoğu gitti ama ölmedik sonuç olarak. Şimdi e, Golden Apple'ın e, bir seviyesi var, durdu. Şimdi sağlık durdu. İkinci bir Golden Apple yiyorum şuradan. Hemen ench basılmış, büyü basılmış. Ve aynı andan itibaren kalplerimizde yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki açlık seviyeniz ne kadar e, maksimum seviyede, yani aç değilseniz kalpleriniz de yükselmeye başlayacaktır. Ama açsanız kalpleriniz kendi kendine yükselmeyecektir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani illa elma, apple yemenize gerek yok. Yani golden apple yemenize de falan gerek yok arkadaşlar. Yeter ki aç kalmayın. Sürekli kalbinizin arttığını göreceksiniz. Tabi bu şekilde size köylüler veya vindikatörler saldırırsa da şöyle yapalım hemen, e, şuraya bir tane uyandırıcı. Uyandırıcı mı bu? Uyandırıcı spawn edelim. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uyandırıcı bize böyle timsah ağzı falan attı ama tabii ki işe yaramadı. Neyse gidelim şuradan e, vindikatör köylü alalım değil mi? Bir tane e, baltalı köylü alalım. Baltalı köylüyün saldırmasını e, gözlemleyelim. Aynen, baltalı köylüyü spawn edelim. Geldi, saldırdı. Zaten kalp seviyemiz çok yüksek olduğu için bize istediği kadar saldırsın arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Kolay kolay ölmeyiz. Dilerseniz bu esnada hemen Golden Apple yiyerek sağlık seviyenizin de yine e, baltalı köylü bize vurmaya başladığı andan itibaren yükselmeye başladığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki baltalı köylüden kurtulmak için hemen e, şöyle bir saniye bir saniye abi game modu <laughs> değiştirelim. Ya da apple yiyelim değil mi? Aynen, Apple'ımızı yedik, tamam. Apple'ı yerken sen bize bir şey yapamazsın. Ölmem abi, ölmem. Şuradan hemen e, şu komutu çalıştıralım. Sonsuz ölüm, e, ölümsüz. Aa, lanet olsun. Aa, dokundurmuyor lan. <laughs> Tamam gel abi gel. Neredesin sen, gel. Gel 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 hadi gel. <laughs> Abi sana vurmak istemedim ama şurada aynen uyandırıcı var. Uyandırıcı. Bunun adı uyandırıcıymış arkadaşlar. Neyi uyandırıyorsa artık gel abi senden bir ölümsüz ölümsüzlük totemi alalım. Bu arada bu iblisleri üstümüze salıyor ama iblisler nerede şu anda bilmiyorum açıkçası. Tamam, öldürdük onu da. Öldürdük mü abi? Aynen öldürdük ama totem vermedi. Her neyse, gerek yok toteme de. Zaten görüyorsunuz ki arkadaşlar ekranın sol üst köşesinde <laughs> sağlık seviyemiz Maksimum seviyede, yani kalplerimiz çok fazla kalbimiz var. Evet, dediğim gibi bu map'in indirme linkini açıklamalarda vereceğim. Hatta komutları göstermedim değil mi size? Hemen game modu değiştirelim. Game mode C yaptıktan sonra ileri diyorum ve kodları gösterelim arkadaşlar. Birinci kodumuz neydi? Sonsuz koruma kalkanı. Hemen komut bloğunun içerisine baktığımızda şu kodu yazacaksınız arkadaşlar. Effect at e resistance, at e yazmanıza gerek yok gerçi burada at p yazacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada ne oldu abi? Bir dakika. <laughs> Yanlışlıkla e, ekranı altı aldım. Minecraft Pocket Edition altı aldım. Evet arkadaşlar, buradaki komutu yazacaksınız ama at e yazmayın. Tekrar gösteririm hatta, sizin aklınızda soru işaretleri kalmasın. E, at p yazacaksınız ki bu sadece oyuncuya efekt verir arkadaşlar. Resistance yazıyorsunuz. Resist Aynen resistance, buradan bir milyon yazıyorsunuz. Bakalım kaç tane milyar milyon oldu. Ona bir bakalım. Tamam, bir milyon oldu. iki yüz elli beş yazın, sonuna da ilerideyin. İlk komutumuz bu şekildeydi. Blok türü uyarı, koşul türü koşulsuz, redstone gerekiyor olarak ayarlarsanız da tabii ki efektinizin çalıştığını göreceksiniz. Bu arada efekti üstümüzden temizleyelim abi. Tamam. Şimdi efekti temizledik. İkinci komut bloğumuzun içerisinde sonsuz ölümsüzlük totemi. Bunun nasıl olduğuna bir bakalım. İşte görmüş olduğunuz gibi sonsuz ölümsüzlük totemi ise bu komutları kullanarak gerçekleştireceksiniz. Sadece ekranınızda görmüş olduğunuz bu komutu yazarak tabii ki sonsuz bir ölümsüzlük totemine sahip olabileceksiniz ve sizi hiç kimse öldüremeyecek arkadaşlar. Tabii ki sonsuz ölümsüzlük toteminin şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Elinize başka item alamıyorsunuz. Yani illa elinizde ölümsüzlük totemi olacak. Ve bunu da geçiyoruz, blok türünü yineli olarak, koşul türünü koşulsuz, redstone gerekiyor olarak ayarlayın. Bunu da geçtikten sonra şimdi sıradaki e, en böyle güzellerden birisi arkadaşlar, kalp seviyemizi sonsuz yapan özellik. Birinci komut bloğunun içerisine baktığımızda, bu turuncu olanın içerisine baktığımızda şöyle biraz daha ineyim. Niye dokunduğum anda çalışmıyorsun abi sen? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, birinci komut bloğumuzun içerisine ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu kodu yazıyorsunuz. Bu kodu yazdıktan sonra blok türünü uyarı, koşul türünü koşulsuz, redstone gereksinimini redstone gerekiyor olarak ayarlayın. Daha sonra ikinci komutumuza geçiyoruz. Bunun içerisine de, ikinci komutumuzun içerisine de effect at p health boost, yani arkadaşlar burada kalbimizi boostluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu kodları yazıyorsunuz. Daha sonra blok türünü zincir, koşul türünü koşullu, redstone gereksinimini her zaman gerekiyor olarak ayarlayın. Ve üçüncü komut bloğunun içerisinde de bu kodları yazacaksınız. Effect at p regeneration, regeneration, regeneration mıdır? Öyle bir şey bilmiyorum. bir milyon iki yüz elli beş yazdıktan sonra blok türünü zincir, koşul türünü koşullu, redstone gereksinimi, gereksinimini her zaman redstone gerekiyor olarak ayarlayın. Peki tüm efektleri silmek için ne yapacaksınız? Onu da buraya komut olarak girmişim zaten arkadaşlar, görebilirsiniz. Effect at p clear yazdıktan sonra blok türünü uyarı, koşul türünü koşulsuz, redstone gereksinimini de her zaman redstone gerekiyor olarak değiştirirseniz Efektleriniz silinecektir arkadaşlar. Üzerinizde bulunan efektler. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.